Merhaba futbol severler. Bugün futbol dünyasının en önemli figürlerinden biri olan gazetecilerin ne iş yaptığını, özellikle de transfer haberleriyle adını duyuran Fabrizio Romano ve Yağız Sabuncuoğlu gibi isimlerin görevlerini anlatacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Futbol gazeteciliği, futbol dünyasındaki gelişmeleri, haberleri ve analizleri takipçilere aktarmak demek. Maç yorumlarından transfer dedikodularına, kulüp içi gelişmelerden oyuncu röportajlarına kadar geniş bir yelpazede görev alırlar. Fabrizio Romano, futbol transfer haberleriyle dünya çapında tanınan İtalyan bir gazeteci. Transfer süreçlerini çok yakından takip eder, güvenilir kaynaklardan aldığı bilgileri hızlı ve doğru şekilde paylaşır. Onun ünlü "Here we go" ifadesi, transferin kesinleştiğini gösterir ve milyonlarca futbolsever tarafından beklenir. Yağız Sabuncuoğlu ise Türkiye futbolunun önemli isimlerinden biri. Hem saha içi gelişmeleri hem de transfer haberlerini takipçileriyle paylaşır. Özellikle Süper Lig ve Türk futbolundaki gelişmeler konusunda uzmanlaşmıştır. Futbol gazetecilerinin başlıca görevleri şunlardır: transfer haberlerini araştırmak ve doğrulamak. Kulüp yetkilileri, menajerler ve oyuncularla iletişim kurmak. Maç öncesi ve sonrası analizler yapmak. Taraftarlara güncel ve doğru bilgileri hızlıca ulaştırmak. Basın toplantılarını takip etmek ve önemli açıklamaları paylaşmak. Futbol gazetecileri için en önemli iki unsur güvenilirlik ve hızdır. Yanlış bilgi vermek büyük itibar kaybına yol açar. Bu yüzden haberlerini sağlam kaynaklardan doğruladıktan sonra paylaşırlar. Aynı zamanda transferler ve önemli gelişmeler hızla yayılır, bu yüzden hızlı olmak da çok önemlidir. İşte futbolun perde arkasında, haberlerin kaynağında yer alan gazetecilerin görevleri böyle. Siz de futbol haberlerini takip ederken bu emekçilerin işini unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.